Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle elimde görmüş olduğunuz çiçek detaylı motif yapılışını paylaşacağım. Yapımı gayet kolay, ayrıntılı bir şekilde videonun içerisinde bahsediyor olacağım. Ben e, motif yapılışında koton ipler kullandım. Sizde olan elinizde koton iplerinizi değerlendirebilirsiniz ya da projenize uygun ipler tercih ederek başlangıcınızı yapabilirsiniz. Ben bir tane motifimin uzunluğundan da bahsetmek istiyorum sizler için. Şu şekilde ölçtüğümüzde on iki santim uzunluğunda bir tane motifimiz. Bunu dilerseniz istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ben bir, iki, üç, dört, beş sıra giderek tamamladım. Dediğim gibi daha da isterseniz aynı şekilde üzerine devam ederek motifinizi uzatabilirsiniz. İpime uygun dört milim tığ kullandım. Siz de kendi ipinizin kalınlığına uygun tığ numarası ile motiflerinizi yapabilirsiniz. Motifin yapılışına geçmeden önce daha fazla kişiye erişebilmemiz için yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdi beraber yapılışına geçelim. Öncelikle kullanacağım malzemelerden bahsetmek istiyorum. Videonun başlangıcında bahsetmiştim ama tekrardan kısaca bahsetmek istiyorum. Koton ipler kullandım. Elinizde olan koton ipleri değerlendirebilirsiniz. Ben motiflerimin hepsi daha önceden yapmış olduğum için yeniden sizler için küçük bir başlangıç yapacağım. Elimde olan ipleri değerlendirerek bir başlangıç yapacağım. İpinizin kalınlığına uygun tığ numarası tercih edebilirsiniz. Ama ben dört milim tığ kullanarak başlangıcımı yapıyor olacağım. İpimin ortasına tığımı yerleştirdim. bir, iki seferde döndürüyorum. Tığım ucuna ipimi takıp içerisinden çektim. Daha sonrasında bir, iki tane zincir çekiyorum. Halkanın içerisinden tığımı geçirdim. İpimi tek seferde çekerek sık iğnemi yaptım. Zincirle beraber iki tane tekrardan halkanın içerisine dönüyorum. Sık iğnemi yaptım. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğnemi yaptım. Daha sonrasında ipimizi örgümüzün arka kısmına çekiyoruz. Bakın boşta duran ipimi şöyle örgümün arka kısmına çekiyorum. Arka kısmına çektikten sonra ipimizi iyice çekerek kapatıyoruz ve herhangi bir yerinden tığımızı geçirip sabitliyoruz ki daha sonrasında genişleme olmasın. İlmeğimi tığıma taktıktan sonra zincir çekerek başlangıç yaptığım noktada ikinci zincirimin tepesinden tığımı geçiriyorum. İpimi çekip ilmeğimi içerisinden geçirerek ilmek yürütmemi yapıp birinci sıramı tamamlıyorum.
bir, iki tane zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı boşluğun içerisinden tığımı geçiriyorum. İpimi birazcık uzatıp tek sefer çekip bir tane ilmeğimi bıraktım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan boşluğun içerisinden geçiriyorum. İpimi biraz uzattım. Bir sefer çekip ilmeğimi bırakıyorum. Zincirle beraber tığımızda üç tane ilmeğimiz var. Hepsini tek seferde çektim. bir, iki tane zincir çekerek kapattım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğun içerisinden tığımı geçirdim. Bir sefer çekip ilmeğimin bir tanesini bırakıyorum. Tekrardan aynı boşluğa döndüm. Bir sefer çekip ilmeğimin bir tanesini bıraktım. Bir kez daha aynı boşluğa dönüp bir kez çekip ilmeğimin bir tanesini bırakıyorum. Toplamda burada çekmiş olduğumuz zincirle beraber iki dört tane ilmeğimiz var. Hepsini tek seferde çekiyorum. bir, iki tane zincir çekerek kapattım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki zincirin içerisinden geçiriyorum. İpimi biraz uzattım. Tek sefer çektim. Bir tane ilmeğim kaldı. Tekrardan aynı noktaya döndüm. iki, bir kez daha aynı noktaya dönüp üç kez aynı işlemi yapıyorum. Ve tığımızda dört tane ilmeğimiz var. Hepsini tek seferde çekip bir, iki tane zincir çekerek kapatıyorum. Ve her boşluğa aynı işlemi yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi son boşluğuma da aynı işlemi tekrarladım. Burada ilmek yürütme yaparak sıramızı kapattığımız noktamız var. İlmek yürütme yapmış olduğum kısımdan tığımı geçirdim. İpimi çekiyorum. Bir sefer çekip ilmeğin bir tanesi kalıyor. Tekrardan aynı noktaya döndüm. iki, bir kez daha aynı noktaya dönüp üç kez aynı işlemi tekrarlıyorum. Tığımda dört tane ilmeğim var. Hepsini tek seferde çektim. bir, iki tane zincir çekerek kapattım. Sıra sonunda saydığımızda iki, dört, altı, yedi, sekiz kez aynı işlemi tekrarlamış olduk. Burada zincir çekerek başladığım noktada en üstteki zincirden tığımı geçiriyorum. İpimi çekip ilmeğimi içerisinden geçirerek ilmek yürütmemi yaptım. Ve boşluk kısmından tığımı geçirdim. İpimi çekip ilmeğimi içerisinden geçirerek ilmek yürütmemi yapıyorum. Burada diğer rengimize geçiş yapacağız şimdi. Hemen dibinden bir düğümleme yapıyorum. Ve daha sonrasında sarı renkli ipimizi kesiyoruz. Tekrardan bir, iki tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Boşluktan geçiriyorum. İpimi çektim. Tek sefer çekip bir tanesini bıraktım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrar boşluğa döndüm. Bir sefer çekip ilmeğimin bir tanesini bırakıyorum. üç tane ilmeğim var. Hepsini tek seferde çektim. bir, iki tane zincir çekiyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı boşluğa döndüm. bir, iki, üç seferde çekiyorum. Pardon, üç kez aynı işlemi yapıyorum. Tığımda zincirle beraber dört ilmeğim var. Hepsini tek seferde çektim. bir, iki tane zincir çekerek kapattım. Bakın bir boşluğun içerisine iki kez aynı işlemi tekrarlamış olduk. Tığım üzerine ipimi bir kez alıp yandaki boşluğa atladım. İpimi biraz uzatıp bir sefer çekiyorum. İlmeğimin bir tanesi kalıyor. Tekrardan aynı noktaya döndüm. iki, bir kez daha, üç kez battıktan sonra tığımızda dört tane ilmeğimiz var. Hepsini tek seferde çekiyoruz. bir, iki tane zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı noktaya, aynı boşluğun içerisine dönüyorum. bir, iki, üç kez batıyorum. Tığımda zincirle beraber dört ilmeğim var. Hepsini tek seferde çektim. bir, iki tane zincir çekerek kapattım. Bu şekilde her boşluğun içerisine iki kez aynı işlemi yaparak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. Son boşluğuma aynı işlemi tekrarladıktan sonra iki tane zincir çektim. İki zincir çekerek başlangıç yapmış olduğum noktanın tepesinden tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. İlmeğimi içerisinden geçirerek ilmek yürütmemi yaptım. Boşluk kısmından tığımı geçirdim. İpimi çekiyorum. İlmeğimi içerisinden geçirerek ilmek yürütmemi yaptım. Bu şekilde üçüncü sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi dibinden düğümleme yaparak ana rengimizin başlangıcını yapıyoruz bu noktada. Hemen düğümlüyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Hemen dibindeki boşluk, boşluktan tığımı geçirip bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı boşluğa dönüp bir tane daha ikili trabzan, zincirle beraber üç tane ikili trabzan yapmış olduk. Bir tane zincir çektim. Tığımı üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı boşluğa döndüm. bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa geldim. bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa geldim. bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa geldim. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde bakın bir, iki, üç tane boşluğa üçerli ikili trabzanlar yapmış olduk. Daha sonra yandaki boşluğa geliyoruz. bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Tığımıza ipimi bir kez alıp tekrardan aynı boşluğa dönüyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaparak kenar kısmımızı yapıyoruz. Kenar kısmımızda başlamıştık. Arada üç boşluğa üç elli ikili trabzanlar yaptık. Tekrardan kenar kısmımızı yap-, yaparak bir kenarı tamamlamış olduk. Devamında da aynı şekilde ilerliyorum. Yandaki boşluğa geliyorum. üç tane ikili trabzan, yandaki boşluğa geliyorum. üç tane ikili trabzan, yandaki boşluğa gelip üç tane ikili trabzan ve bir sonraki boşluğumuza kenar kısmını yapıyoruz ve bu şekilde sıramızı tamamlayıp geliyoruz. Boşluğuma üç tane ikili trabzan yaptım. bir, iki zincir çekerek başladığım noktanın tepesinden tığımı geçiriyorum. İpimi çekip ilmeğimi içerisinden geçirerek sıramızı bakın bu şekilde kapatmış olduk. Yandaki iki trabzanın tepesinden tığımı geçirdim. İpimi çekiyorum. İlmeğimi içerisinden geçirdim. Kenar boşluk kısmından tığımı geçirdim. İpimi çekip ilmeğimi içerisinden geçirerek ilmek yürütmemi yaptım. Bu şekilde boşluk kısmına kadar üç kez ilmek yürütme yapmış olduk. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı boşluğa döndüm. Bir tane ikili trabzan, bir kez daha dönüyorum. üç tane ikili trabzan yapıyoruz zincirle beraber. Bir tane zincir çektim. Tekrardan tığımızı ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğa dönüyoruz. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaparak kenar kısmımı oluşturmuş oldum. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Bakın burada üç tane ikili trabzanın arasında kenar boşluklarımız var. Boşluk kısımlarımız var. Zincir çekmeden atladığımız için boşluk kısımlar tam anlamıyla gözükmüyor. O yüzden bir, iki, üç tane atlıyorsunuz. Yandaki boşluktan tığınızı geçirdiniz. bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Tığımızı ipimi bir kez aldım. üç tane ikili trabzan atlıyorum. Yandaki boşluğa geldim. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa geldik. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Tekrardan yandaki boşluğa geliyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa geldim. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı noktaya döndük. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaparak kenar kısmımızı yapmış olduk. Şimdi bir alt sırada üç tane boşluğumuz vardı ve üçerli ikili trabzanlar yapmıştık. Bir üst sırada bu boşluğumuz dörde ulaştı. bir, iki, üç, dört tane boşluğuma üçerli ikili trabzanlar yaptım. Daha sonrasında kenar kısmımı oluşturdum. Devamında yine aynı şekilde dört boşluğuma üç tane ikili trabzan yapıyorum. Kenar kısmına geldiğimde yine kenar kısmımı yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Son boşluğuma üç tane ikili trabzan yaptım. Zincir çekerek başladığım noktanın tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İpimi çekip ilmeğimi içerisinden geçirerek ilmek yürütmemi yaptım. Bir tane zincirimi çekip burada ipimi kesiyorum. Ve daha sonrasında ipimizi aynı boşluktan tığımızı geçirip arka kısmına çekerek gizliyoruz. Ve bu şekilde kare motifimizi tamamlamış olduk. Elimden geldiğince açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.